Yani karar veremedi mi Feride?
Yok olmuş olan bir delili buldular. Oysa ki elimiz çok güçlüydü. Feride'nin kalemi kırmasına ramak kalmıştı. Mamafi son dakika mani oldular.
Neydi buldukları delil?
Ortadan kaybolan bir ifade. Yok etmek için benim bile arayıp bulamadığım. Zaten mühim olan ne buldukları değil, nasıl buldukları. Adamın bir oğlu var, Mahir Kara. Serseri tipli biri sanırım. Bugün duruşmaya bile gelmedi. Belli ki o buldu ifadeyi. Ama tek başına yapmış olamaz. Yardım almış olması gerek.
Kimden yardım alabilir?
Salih. Salih İpek. Zannımca bu Mahir'le Salih birbirlerini tanıyorlar. Belli ki Mahir'e yardım ediyor.
Bu haber pek nahoş.
Aşacağız Mehmet Sayın Bey. Bunu da aşacağız. Benim dağın altında kaldığım görülmemiştir. Ya tırmanırım, ya zikzak yapar etrafını dolaşırım ama mutlaka aşarım.
Baba.
Yavrum, böyle gidişin içime pek sinmiyor. Keşke seni Vedat götürseydi.
Gerek yok babacığım, ben kendim giderim.
Nereye Ferideciğim?
Seyahate gidiyorum Turgut. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
İyi olur, iyi gelir sana.
Siz hiç rahatsız olmayın babacığım, gerçekten.
Nasıl istersen yavrum.
Kendine iyi bak Turgut.
Sen de Ferideciğim.
Turgut.
İşle ilgili bir şey söyleyip hemen geliyorum, unutmuşum. Feride. Nereye gittiğini söylemedin. Dosyayla alakalı bir şey olursa diye soruyorum.
Söylemezsem kırılır mısın?
Asla. Aklımda kalbimde bulanmış. Biraz yalnızlık herkese iyi gelir.
Turgut'cum, Feride iyi değil. Onu da bu hale getiren o avukat. Kızımın kalbini kırmış. Biliyor musun, Feride'yi bir de yıllar önce böyle görmüştüm. Şu doçente aşıkken. Kendini yıllarca oradan oraya sürükledi. O aşktan kaçmak için. Gene aynısını yapıyor.
Bunları bana neden anlatıyorsunuz? Kalbimi daha fazla acıtmak için mi?
Bilakis harekete geçmen için anlatıyorum. Sakın darılma ama sende de kabahat var şekerim. Ben seni öne atmaya çalışırken, ailemizi almaya çalışırken o kadar ağırdan davrandın ki işte kızım gidiyor. Üstelik yaralı.
Nereye gidiyor?
Ne yapıyorsun Salih'ciğim?
Nazif Bey'in duruşmasının tutanaklarını okuyorum.
Feride Hanım çıkmış.
Evet çıktı. Ne oldu ki Ümit abi?
Evrak verecektim. Neyse, yarın artık.
Yarın da yok. İzinli. Yıllık izninden aldı birkaç gün.
Bahar. Feride Hanım nereye gitti?
Senin haberin yok mu Salih? Vallahi benim de başka bir malumatım yok. Yalnızca birkaç gün gelmeyeceğini söyledi. Şehir dışına gitti zannımca. Ha, gezi gibi bir şey. Bu Nazif Kara davası onu bir hayli sarstı. Ya da belki başka bir şey. Ama ne? Belki sen biliyorsundur.
Ne çok sevmiştim seni, ne çok hatırlar mısın? Ne çok sevmiştim seni, ne çok hatırlar mısın? Aşiyan yollarından ses versem duyar mısın? Aşiyan yollarından ses versem duyar mısın? Aşiyan yollarından ses versem duyar mısın?
Buyurun.
Bu olsun.
Çok şanslı bir bayan. Nadide bir parça seçtiniz efendim.
Evet, bu olsun.
Fiyatını sormayacak mısınız?
Kutusuna koyun lütfen.
Hay hay.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Feride Şadoğlu ben. Telefonda konuşmuştuk.
Ben Eleni. Bekliyordum sizi. Odanız hazır. Buyurun buyurun. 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 Neye ihtiyacınız olursa ben yardımcı olurum. Atlarımız var. Türk hamami, sömünenin karşısında sıcak.
Teşekkür ederim. İsteyeceğimi sanmıyorum. Bu ne? Burada olduğumu kimse bil... Bir akşamüstü güneşi vuruyordu saçlarına. İlk defa yüzünü gördüğüm akşam üzeri. Yüzünde bir tebessüm bir çiğ tanesi kadar taze. Yüzünde bir tebessüm bir gelincik kadar narin. Ben seni hep gülümserken görmek isterim Feride. Kimsenin de o gülümsemeni silmesine izin verme. Turgut.